Ve sırada Mehmet Tezkan'ın yazısı var. elli vekil M H P için mi? Anayasa değişikliğiyle A K P M H P koalisyonu meclisin tekelinde olan bazı yetkileri Cumhurbaşkanı'na devretmeye hazırlanıyor. Devleti yeniden şekillendirme gibi, yasa yapma gibi, olağanüstü hal ve seferberlik ilan etme gibi. O halde temel hak ve özgürlüklerle siyasi hak ve özgürlükleri kısıtlamak gibi. Meclis bununla da kalmıyor, yürütmeyi denetlemekten de vazgeçiyor. Özetle iş yükü azalıyor. İş yükü azalıyor ama milletvekili sayısı artıyor. beş yüz elliden altı yüze çıkarılıyor. Daha doğrusu çıkarılmak isteniyor. Gerekçesi? Gerekçe yok. Zaten on sekiz maddelik anayasa değişikliğinin doğru dürüst tek satırlık gerekçesi yok. Gerekçe yok ama dedikodu çok. Deniliyor ki artışın nedeni evet oyu verecek üç yüz on altı A K P milletvekiline rahat olun, iki bin on dokuzda yeriniz garanti mesajı için. Deniliyor ki elli milletvekili artışı M H P için. Nasıl yani? Anayasa değişikliği kabul edilirse iki bin on dokuzda rejimle birlikte siyasal hayat da değişecek. Partiler yakınlaşacak. Seçim öncesi ittifaklar kurulacak. Ortak listeler çıkacak. Büyük ihtimalle anayasa değişikliğine evet diyen M H P seçime A K P ile tek liste halinde girecek. Daha doğrusu M H P'li adaylar A K P listesinde yer alacak. Deniliyor ki milletvekili sayısının beş yüz elliden altı yüze çıkarılmasının nedeni bu. M H P kontenjanı. Ekonomi iyi ise enflasyon neden yüzde sekiz nokta elli üç? Dolar neden üç altmışa dayandı? Euro neden üç yetmiş oldu? Birinci ve ikinci köprüye neden yüzde kırk sekiz zam yapıldı? Otoyollardan geçiş ücretleri neden yüzde on beş artırıldı? Bütün mal ve hizmetlere neden zam geldi? Vergi oranları neden artırıldı? Asgari ücrete yüzde sekiz zam yapıldı. Enflasyon ne kadar? yüzde sekiz buçuk. Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Memura ilk altı ay için yüzde üç zam yapıldı. Enflasyon kaybı giderildi. Emekli de enflasyon oranında zam aldı. Eşeğin kuyruğuyuz, kuyruğuyuz demem bundan. Bütçemiz bir gram ferahlamıyor. Ülke büyüyorsa neden büyümeden pay alamıyoruz? Enflasyon yüzde sekiz ise yüzde on iki zam yapılsın ki insanlar bir nefes alsın.
Tweetler daha vahim. Terör gelip geçer. Aşağılık saldırılarla başa çıkılır. Terör örgütlerinin beli kırılır. Ama toplumdaki bölünmenin, kutuplaşmanın, birbirine düşman gibi bakmanın önüne geçilemez. Bir ülke için en büyük tehlike budur. Çünkü kalıcıdır. Reina saldırısından daha vahimi saldırıdan sonra sosyal medyadan yükselen oh olsun sesleridir. üç beş çapulcu, beş on kendini bilmez diyerek meseleyi hafife almayın. Saldırıyı lanetleyen ama Reina'ya gidenleri ayıplayan, yılbaşı kutlamasına katılanlara kötü gözle bakan, günah sayan milyonlar var bu ülkede. Yeni yıl arifesi hayat tarzlarına yapılan saldırı Reina terörünün gerekçesi değil ama o aşağılık tweetlerin gerekçesi. Mehmet Tezkan.